Yüzde yüz Haber kanalımıza üye olun, günün en çarpıcı haberlerine, söyleşilere, canlı yayın ve çok daha fazla ayrıcalıklara kavuşun. Ayda sadece on lira ödeyerek yüzde yüz Haber gümüş paketimize üye olun, bağlılık rozetleri, emojiler ve yorumlarda yanıt önceliğine. Ayda elli lira ödeyerek yüzde yüz Haber platin paketimize üye olun, yeni içeriklerimize daha erken erişim imkanına, üyelerimizden bahsetmeye, fotoğraf ve durum güncellemeleri almaya. Ayda yüz elli lira ödeyerek yüzde yüz Haber altın paketimize üye olun, sadece üyelerimize özel anketlerde yer alma şansına, yeni videolara daha erken erişebilme imkanına, sosyal medyada bağlantı kurma ve canlı yayınlarda yorum önceliğine sahip olma avantajlarına kavuşun. Bu sayede kanalımıza destek olabilecek, içeriklerimizi çeşitlendirmemize, sizlere çok daha kaliteli yayın sunmamıza da katkı sunmuş olacaksınız.